Tüm izleyicilerimize sonsuz teşekkürlerle. Nice yıllara. Dünyaca ünlü İngiliz besteci Andrew Lloyd Webber'i duymayan yoktur herhalde. Emmy, Grammy, Oscar ve sekiz tane ödül, Tony ödülü kazanan, bu da yetmez diyerek yedi tane Olivier ödülü kazanan, üstüne bu da yetmez diyerek bin dokuz yüz doksan iki yılında Sir ilan edilen bir besteciden bahsediyoruz. Popüler kültürde, popüler kültüre de sıkça mal olmuş operadaki Hayalet, Cats, Sunset Bulvarı, Evita müzikallerinin arkasındaki kişi de kendisi. Fakat biz bugün ondan bahsetmeyeceğiz. Onun bir müzikalinden bahsedeceğiz. Bahsedeceğiz çünkü ben o müzikale Breda'daki Chassé Theatre'da gittim, izledim ve sizler için sıcağı sıcağına değerlendirmek istiyorum. İşte o müzikalin ismi. Zaten burada da görünüyor. Ne yazıyor? Jesus Christ Superstar. Merhaba değerli sanatseverler. Utku Erkmen'le Kitap Seyir'in yepyeni bir videosuna, bu sefer birinci yılının özel güzel bir videosuna hoş geldiniz. Evet, gerçekten de geçtiğimiz günlerde on iki Nisan'da Utku Erkmen'le Kitap Seyir olarak birinci yıl dönümümüzü kutlamış bulunuyoruz efendim. Bu bizim için elbette bir gurur ve onur meselesidir. Ve siz değerli takipçilerimizden gelen değerli ve güzel yanıtlar duydukça bu emeğime ve bu uğraşıma değdiğini düşünüyorum şahsen. Ve kaldığım yerden de hız kesmeden devam edeceğimi bir kez daha vurguluyorum. Daha yeni başlıyoruz ne de olsa bu birinci yılımız binlerce yıla belki de bir ışık kaynağı olacaktır diyoruz. Ve hemen müzikale dönelim Jesus Christ Superstar'a. Konu oldukça basit. Hazreti İsa'nın son günlerinde ve Judas karakterinin İsa'ya ihanetini konu alıyor. Kutsal metinlerden beri bu konu binlerce defa işlenmiştir. Tabii ki şu ortada duran bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli konsept albümü ister istemez aklıma geliyor. Benim için Deep Purple grubunun vokalisti olan Ian Gillan'dan daha iyi bir İsa rolü bulmak çok zor. Hatta bestecisi de aynı şeyleri düşünüyor. Şöyle de bir ifadesi var. Onu ilk duyduğum zaman, yani Ian Gillan'ı, oyundaki mükemmel İsa'yı bulmuş gibi hissettim.
Aynı fikirde olmak besteciyle çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi bu albümden bahsetmeyi bir kenara bırakalım. Çünkü bu albümden de geç, geçtiğimiz videolarda uzun uzadıya bahsetmiştim. Ve gelelim en çetrefilli kısma. Müzikalin yorumuna. Beni izleyenler bilirler. Ben gittiğim ve izlediğim sanat eserlerinin pozitif ve negatif yanlarını açıklamayı, kend-, e, açıklamayı severim. Ve bunu da mümkün olduğunca kırıcı olmadan ve yapıcı bir şekilde yapmaya çalışırım diyorum ve bu videomda da böyle yapacağım. Merak, hiç merak etmeyin. E gelelim bu müzikalin artılarına. Orkestra. Daha önce izlediğim Notre Dame de Paris müzikalinde muhtemelen ekonomik sebeplerden dolayı orkestra yer almamıştı ve banttan çalınmıştı bütün parçalar. Bunda tabii ki de öyle bir şey yok. Bütün parçalar canlı orkestra eşliğinde çalındı ve açıkçası bu bile yeterince tatmin edici bir şey ve gayet zaten orkestra da gayet güzel çaldı. Işık. Bazı sahnelerde ışık çok iyi kullanılmıştı. Özellikle gök gürültüsü ve şimşek sahnelerinde ışığın kullanımı gerçekten çok iyiydi. Ve baş karakterimiz İsa'mız. Jesus Christ Superstar'ın baş karakteri olmazsa olmazı. Elbette benim için bir Ian Gillan olamazdı. Ancak Gethsemane parçasına bu kadar iyi çıkabilmesi bile vokal olarak çünkü çok zorlayıcı bir parçadır. Beni hem şaşırttı hem de mutlu etti, sevindirdi. Ne yazık ki bunda bir de eksilerini de göz önünde bulundurmamız lazım. Ve ilk eksiğimiz, oyunun bence en önemli eksiği, Judas karakterinin oynayan oyuncunun sesi. sesi. Oyunun önemli, hatta en önemli karakterinin sesinin en az diğer oyuncular kadar iyi olmasını umut ediyordum. Yanılmışım. Muhtemelen tüm kastın sesi en zayıf olan oyuncusu Judas'tı. Koreografi. Baştan uyarayım. Koreografi anlamında bir West End veya bir Broadway müzikali gibi bir şey beklemek pek de doğru olmaz. Olmamalı da. Fakat oyunun koreografisi ne yazık ki istediğim düzeye ulaşamamıştı. Şaşalı olmasını tabii ki de beklemiyordum. Fakat iki bin on iki versiyonunda gibi daha akrobatik, daha hip hop, daha işte sokak dansları gibi bir şey tercih edilebilirdi. Dediğim gibi tercih meselesi. Toparlayacak olursam, Jesus Christ Superstar müzikalinin Hollanda versiyonu. Tabii ki de bir West End veya bir Broadway versiyonu değil. O, zaten olma, olmasını beklemiyordum. Tabii ki de elbette eksikleri var. Fakat özellikle orkestra, ışık ve Jesus karakterinin bu, bu eksiklerin hissedilmesine en aza indiriyor. Dolayısıyla bu oyunla ilgili şunu diyebiliyorum.
İmkan ve bütçeli bulabilirsiniz. Zira bu oyun yurt dışında sahneleniyor ve euro dolar kuru ne yazık ki her geçen gün artıyor. Eğer dolayısıyla imkan ve bütçe bulabilirseniz bu oyunda bu oyunu yerinde izlemenizi, Hollanda'da izlemenizi, zaten bütün yıla yayılmış bir turne programı var ve Hollanda'nın neredeyse en ufak ilinde bile oynuyor. Yerinde izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Dolayısıyla, dolayısıyla Jesus Christ Superstar'ın oyunun incelemesini bu videoda sizlere aktarmış oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.